Bugün bir tane marketteyiz. Marketi size göstereceğim. Amerika'daki bir tane market. Böyle çok şey var ve çok farklı şeyler de var. Amerika'da dükkanlar kış gibi oluyor. Çünkü klimaları sona kadar açıyorlar. Burada çok değişik şeyler var. Şimdi size göstereceğim. Bu normal karpuz. Burada sarı karpuz var. Ondan sonra bu armut, böyle bir kırmızı armut var.
Armut. Bu da kırmızı armut.
Sonra şu portakallar turuncu, bunlar normal. Yani Türkiye'dekinden farklı olabiliyor. Evet öyle. Blood orange olarak da yazıyor. Bu şekilde şurada ya geçiyorum şimdi. Orada çok değişik şeyler var. Şöyle rengarenk havuçlar var ve şu bitkinin sapı kırmızıyken üstü şey, o da çok değişik bir bitki. Red Chart yazıyor. Evet. Şimdi burada bir tane <laughs> kırmızı patates varken burada bizim normal patates, evet patates.
Patates yani.
Varken burada bizim normal bu da böyle sarı var. Böyle elma zaten iki çeşidi de var. Sarı elmalar da var.
Bunu verdi.
O nedir? Anne.
Bu da sanırım domates benzeri bir şey.
Domates mi?
Domates.
Tomatoes. Gerçekten o domates gibi bir şey varmış. Şimdi kabak var. Onu göstereceğim bir saniye. Bu şekilde normal bir kabak varken sarı <laughs> evet, salatalığa benzeyen
Salatalığa benziyor Yani altında salatalık var.
<laughs> çok benziyor.
Ama bu ne?
Cucumber. Italian squash. Evet. Bu da gördüğünüz gibi sarı kabak. Yani çok değişik.
Bu da yellow.
Yellow squash. Böyle brokoliler var. Bu şekilde burayı da göstermek istedim. Bir şey daha var ama onu da gösteriyorum. Böyle burada da aloe veralar var. Yani aloe vera bir bitki ve bunu direkt kendi yetiştirmiyorsunuz. Direkt alıyorsunuz. Cildinize sürüyorsunuz ve kesiyorsunuz şu iç kısmından. Öyle sıvısı akıyor. Buralarda da böyle şeyler var işte. Ama Amerika'da böyle bizim alışveriş kültüründen biraz farklı olarak bir şeyler daha var. Onları da gösteriyorum şimdi. Burada böyle kendileri yemek satıyor. Farklılıklar bu. Şurada salata kısmı var. Böyle. Bu şekilde. Görüşmek üzere.